Gülün El İşleri sayfasından herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle beraber Alize'nin pufidik yünlerinden yuvarlak yastık yapacağız. Ve bunun için bunu daha güzel yapabilmemiz için lütfen videonun başından sonuna kadar izleyip sol alt köşedeki beğeni tuşuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Beğeni tuşu her zaman ücretsiz biliyorsunuz. Bizleri keşfete düşürmek için daha güzel oluyor. Ee, Alize'nin pufidik yünlerinden her şeyi çok kolaylıkla yapabiliriz ve ben e, yuvarlak yastığı e, yapmayı tercih ettim bugün. Bunun için gerekli olan malzeme iki adet Alize'li yünümüz yeterli, bir adet işaret iğnemiz ve evde silikon veya elyaf ne varsa içini doldurmak için gerekli malzemelerimiz bunlar. Bu kadar kolay yani. iki adet yünümüz yeterli. İlk aşama olarak ben kahverengiden başlıyorum arkadaşlar. Burayı yapmak çok zor. Buraya çok dikkat edelim. Ee, işaret ve orta parmağımıza yünümüzü alttan gelecek şekilde doluyoruz. Ve daha sonra parmağımızı yukarı kaldırıyoruz gördüğünüz gibi. Tekrar yapayım. üç adet yünümü boşa çıkardım. Şu orta bölümden kesiyorum veya koparabilirsiniz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. üç halkayı boşa çıkarttıktan sonra e, işaret ve orta parmağımı gördüğünüz gibi bu şekilde yapıyorum. Ve daha sonra ipimi döndürüyorum ve ters çeviriyorum. Gördüğünüz gibi. Sihirli halkamızın yapma başlangıç noktası burası. Ve altından da hemen bir tane halkamı geçiriyorum. Şimdi tekrar ikinci halkamı alttan geçiriyorum. Gördüğünüz gibi iki tane halka oldu işaret parmağımda. İşaret parmağımı ortadan çıkarmıştım. Daha sonra bu iki halkayı da arasından geçiriyorum. Böylelikle birinci sıramı yaptım. Şimdi ortadan iki parmağımı da çıkarabilirim. Şu anda sihirli halkamız duruyor. Şimdi tekrardan bir halkayı tekrar alıyorum. Ve tekrar işaret parmağım. Bu işaret parmağımdaki yün hiçbir zaman çıkmıyor arkadaşlar. Buraya takıyorum. Tekrar ipimi alıyorum arasından. altı adet burayı aynı şekilde devam ediyoruz. Aradan geçiriyoruz. İşaret parmağımızı koyuyoruz geçirdiğimiz halkayı. Tekrar boştaki halkayı bu şekilde alıyoruz. Şu anda üç oldu. altı yapıncaya kadar bu şekil. Şu anda altı sıramı yaptım gördüğünüz gibi. Sıra olarak buradan sayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş ve altıncı sıra. altıncı sırayı yaptıktan sonra arkadaşlar yünümü bu şekilde buraya alıyorum. Gördüğünüz gibi buranın üstüne gelen yerden, iki tane olan yerden halkamı geçiriyorum. Sıranın olduğu gözden. Ve işaret parmağımın olduğu yere koyuyorum. Burası her zaman iki tane halka olmadığı sürece ipimizi geçirmiyoruz arkadaşlar. Şu anda birleştirdim. Hemen buraya işaret iğnemi takıyorum. Ve şimdi de alttaki ipimi çekiyorum. Ama çekerken lütfen çok dikkatli olun. Çünkü kopma ihtimali çok fazla. Bu şekilde çektikten sonra şimdi her gözden, az önce battığımız yerde dahil olmak üzere her gözden ikişer kere batım yaparak çoğaltma işlemini yapıyoruz arkadaşlar. Böylelikle on sekiz, pardon on iki sıramız olacak. altı gözümüz vardı. on iki gözümüz olacak. Pardon, sıra demişim. Şimdi ikinci sırada tekrar her göze ikişer kere batım uyguluyoruz. Toplamda on sekiz, aman on iki gözümüz olacak arkadaşlar. Çok pardon. Bu şekilde her göze ikişer kere batım uygulayalım.
Ben on iki tane gözümü bitirdim arkadaşlar. İkinci sıramı da bitirdim. Gördüğünüz gibi hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane gözümüz hazırlandı. Şimdi işaret iğnemi çıkarıyorum. Ve buraya tekrar hemen bir ilmek örüyorum. Hemen tekrar işaret iğnemi takıyorum. Çünkü bu sıranın kesinlikle başlangıç yerinin kesinlikle kaybolmaması lazım arkadaşlar. Şimdi ise bir tane düz işledik. Bir tane diğer gözümüzde de çift batım uyguluyoruz. Yani bir tek bir çift olarak çoğaltma işlemimizi tamamlıyoruz. Üçüncü sıramızda o şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Şu anda ikinci halkamı da yaptım. Şimdi tek, diğer sırada, hemen yanındaki sırada burada da çift olarak bir tek bir çift olarak toplamda on sekiz sıra on sekiz göz oluncaya kadar devam edelim arkadaşlar. Üçüncü sıramızda bitirdik. Toplamda on sekiz tane gözümüz var arkadaşlar. Şimdi dördüncü sıraya başlıyoruz. Dördüncü sırada da hemen bir tekimi atıyorum. Son sıramız zaten çiftti. Hemen burada tek gözümü alıyorum. Ve işaret iğnemi takıyorum. Dördüncü sırada da iki tek bir çift halinde devam edeceğiz. Bu ikinci tekim. Şimdi çiftim. Aynı deliğe iki kere batıma çift diyoruz arkadaşlar. Bu halkayı işlerken lütfen şu sıra bölümlerini kaçırmayalım. İçeride tekrardan bir tane boşa halkamız kalmasın. Kalırsa da hiç sorun değil. Çünkü zaten herhangi bir bozulma falan olmuyor. Bu şekilde devam edelim dördüncü sıramızda da. İki tek, iki, bir çift olarak arkadaşlar. Dördüncü sıra sonunda arkadaşlar yirmi altı adet gözümüz bulunuyor. Şimdi beşinci sıraya başlayalım. Beşinci sırada da hemen işaret iğnemizin olduğu bölüme tekimizi atalım. Ve tekrardan işaret iğnemizi yapalım. Burada beşinci sıramızda da arkadaşlar üç tek bir çift olacak şekilde yapacağız. Zaten e, tek ve çifti doğru geldiğini nasıl anlayabiliriz diye sorarsanız işaret iğnemizden bir önceki sırada her zaman çifte denk gelmesi gerekiyor. Çünkü sıra o şekilde gidiyor arkadaşlar. Şimdi üçüncü tekimiz ve bir çiftimiz olarak beşinci sırayı da tamamlayalım.
Ve şimdi de çiftimi yapıyorum. üç tane tekimi yaptım. Şimdi de çift bölümünü yapıyorum. Çift dediğimiz zaman aynı bölüme iki kere batım uygulama diyoruz arkadaşlar. Aynı halka bölümüne. Bunu biliyoruz. Şimdi üç tek bir çift halinde devam edelim sıra sonuna kadar. beşinci sıra sonumu da yaptım arkadaşlar. Şu anda otuz dört tane gözüm var. Yani bunlara lütfen dikkat edelim. Şimdi altıncı sırada ise hiçbir yerde çoğaltma yapmıyoruz. Artık tek bir şekilde alım uyguluyoruz. Hepsinden birer göz batım uygulayıp alıyoruz arkadaşlar. Hiçbir çoğaltma işlemimiz yok. Her sırada bir tane alıyoruz. Ve böylelikle de altıncı sıramızı bitiriyoruz. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu üç sıra topumuzun ara bölümü. Ve burada yapmamız gereken bir işlem daha. Şöyle söyleyeyim sizlere. O kadar kolay ki sadece göz aralıklarımıza dikkat etmek ve şu halkayı düzgün bir şekilde geçirebilmek en önemli husus burası arkadaşlar. Bu şekilde ilk sıramıza dönelim. Evet, altıncı sıramı da bitirdim. Ben üç sıra düz öreceğimizi söylemiştim ama arkadaşlar şöyle bir şey yapalım sizlerle beraber. Bu düz öreceğimiz, yani hiç artı eksi olmayan bölümü dörde çıkaralım. Çünkü ipimizi iki renk kullanacağımız için tam orta bölümden diğer renge geçiş yapalım. Şimdi tekrardan bir sıra daha düz örelim. Daha sonra diğer rengimize geçiş yapalım. İşaret iğnemizi ne kadar düzde de olsak kesinlikle kaybetmeyelim arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Şimdi tekrardan bir sıra düz halde örgümüze devam edelim. Evet arkadaşlar, yedinci sırayı da bitirdim. Şimdi üç halka boşa alıyorum gördüğünüz gibi. Daha sonra bu halkalarımın arasını da kesiyorum. Her seferinde gösteriyorum ama yine bazı arkadaşlar fark etmiyorlar. Bana renk değiştirmeyi soruyorlar. üç halkamızı ortadan kesip böyle düz bir ip haline getiriyoruz. Ve diğer rengimizde de aynı şekil yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Aslında iki de yeterli. üç kesmemize de gerek yok. Şimdi bunu buradan düğüm atacağız arkadaşlar. Düğüm atmadan da yapabilirsiniz ama ben işimi sağlam almayı seven bir insanım. Onun için ben burada düğüm atıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde birleşimini yapıyoruz. Normal bir atkı bere olsaydı ipimi keserdim ama zaten yastığın içinde kalacağı için ip bölümünde kesmiyorum arkadaşlar. İşaret iğnemi tekrardan alıyorum. Ve buraya şu anki sırama artık krem rengi ipimle devam ediyorum. Gördüğünüz gibi. Burada artık sıra geçişini yaptık arkadaşlar.
Bu şekilde iki sıra yine, aa, işaret iğnemi koymadım, çok pardon. Hemen buraya işaret iğnemi koyuyorum. Size diyorum ama kendim unutuyorum değil mi? İşte böyle oluyor bazen. İki sıra tekrardan düz halde devam edelim. Daha sonra daraltma bölümüne geçelim arkadaşlar. Her bir gözden birer tane alarak iki sıramızı da tamamlayalım. Renk geçişi bu şekil oluyor. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, dokuzuncu sıramızı da bitirdik. Gördüğünüz gibi artık zaten döndü. Top bölümüne zaten dönüyor. Şimdi artık daraltma bölümlerimize başlayalım. Daraltma için tekrardan işaret iğnemizin olduğu yere bir göz alıyoruz. Daraltma bölümümüzde üç tek bir daraltma olacak şekilde yapacağız. Tekrar işaret iğnemizi takalım. bir, iki ve üçüncü gözümüzü de yaptık. Daraltma bölümü çoğaltma bölümü gibi değil, biraz daha zorlayıcı. Bunun için dikkatlice göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi işaret iğnemiz her zaman gibi biliyorsunuz halkamız duruyor. Hemen yanındaki sıradan halkamızı alıyoruz. Bu aldığımız halkayı işaret parmağımıza takmıyoruz. Hemen tekrar aldığımız yerin değil yanındaki yerden geriye veriyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda bir yünüm, bir halkamızı yedik ve işaret parmağımıza takıp çıkarıyoruz. Bu şekil. Tekrardan gösteriyorum arkadaşlar. Burası biraz zorlayıcı. Şimdi boşta duran, yani sıradaki gözümüzü, halkamızı alıyoruz. Aldığımız halkayı hemen yanındaki göze tekrardan geriden geri veriyoruz. İkinci göz bu. Geri veriyoruz ve işaret parmağımıza takıp kapatıyoruz. Hemen burada bu aralık bölümde değil arkadaşlar. Çünkü burada ipimizi geri verdiğimiz yer. Eğer buraya işlerseniz e, daraltma bölümü yapmış olmazsınız. Hemen yanındaki gözden tekrar halkamızı alıyoruz. Ve tekrar üç tane tek halinde, üç sıra tek halinde devam ediyoruz. iki ve üçüncü tekimizi yapıyoruz. Şimdi tekrar daraltma bölümünü göstereyim. Anlamayan arkadaşlar için biraz zor oluyor. Halkamızı sıradaki gözden alıyoruz. Gördüğünüz gibi. Aldığımız halkayı e, işaret parmağımıza geçirmiyoruz. Hemen yanındaki gözden tekrar geri veriyoruz. Böylelikle oradaki e, gözümüzü yemiş olduk aradaki. Tekrar işaret parmağımızdakiyle beraber alıp kapatıyoruz. Ve buradaki aralık bölümden başlamıyoruz. Hemen yanındaki gözden başlıyoruz. Eğer orayı işlersek bu sefer daraltma işlemini yapmamış olacağız. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim arkadaşlar. üç tek bir daraltma halinde devam edelim.
Sıra sonunda arkadaşlar yirmi sekiz adet gözümüz var. Buna dikkat edelim. Gördüğünüz gibi artık yuvarlaşıyoruz zaten. Biraz yuvarlak olmasa da e, tamamen kaplandığında yuvarlak hale geleceğiz. Bundan emin olabilirsiniz. Şimdiki sırada ise iki tek bir daraltma halinde. Burası daraltma bölümü olduğu için hemen yanındakinden başlıyorum. İki tane tek yapıyoruz. İki sıra. Gördüğünüz gibi. Şimdi daraltma işlemini yapıyoruz. Bu sıra sonuna kadar da iki tek bir daraltma halinde devam edelim arkadaşlar. Şimdiki sıra, e, şimdiki sıramızın sonuna geldik ve yirmi bir sıra gözümüz var arkadaşlar. Şimdi ise ne yapıyoruz? Şimdi ise hemen yanından tekrar bir tane tek alıyoruz ve bir daraltma yapıyoruz hemen yanından da. Bu sıramızda da bir tek bir daraltma şeklinde devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sıra sonuna kadar da bu şekilde devam edelim. Bir tek bir daraltma şeklinde. Daha sonra zaten bitiyor topumuz inşallah. Şimdiki sıra sonumuzda arkadaşlar hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane gözümüz var. Şimdi bir sırada e, bir tek bir daraltma şeklinde devam edelim. Hemen yanındaki sıradan alıyorum. Burada da bir tek bir daraltma şeklinde kapatıyoruz arkadaşlar. Artık bundan sonra altı tane halkamız kalıncaya kadar bir tek bir kapatma şeklinde devam edelim. altı sıramız kalınca, altı gözümüz kalınca daha pardon. Bu şekilde bir tek bir kapatma, yani daraltma bölümü, kapatma derken yanlış anlamayın. Bu şekilde bir tek bir e, daraltma bölümü olarak altı göz kalıncaya kadar devam edelim ve bu arada silikonunu da e, içine dolduralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, silikonunu doldurunca zaten top şeklini aldı gördüğünüz gibi. Şu anda altı tane halkam kaldı, yani altı gözüm kaldı. Burada son iki, dört, beş halkadan itibaren ben kesiyorum. Ve yine bunu aralarından kesip düz ip şeklini alıyoruz arkadaşlar. Artık toplamayı tekrardan sihirli halka şeklinde devam edeceğiz. Şimdi bu iki gözden yaptığımızı da çıkarıp bunun da halka arasını kesiyoruz.
Gördüğünüz gibi. Şimdi bu iki gözden çıkarmıştık buradaki gözümüzden. Bunu böyle bu şekilde tekrar alıyoruz. Kapatma şeklini vereceğiz. Şimdi arkadaşlar bunu her hak sıradan yine iplerimizi ikili tutuyoruz gördüğünüz gibi. Normal işler gibi. Her sıradan ipimizi geçiriyoruz. Bir alttan bir üstten denk gelecek şekilde. Çünkü sıktığımız zaman düzgün durması gerekiyor. Son bir tane daha geçiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve tamamlandı. Ve bunu dikkatlice sıkalım, ipimizi koparmayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yastığımız bitti. Çok güzel oldu. Çok şirin. Ben çok beğendim. Ya siz? Hemen burada boşta kalan halkamıza bir tane böyle düğüm yapıyoruz. Alıyoruz oradan. Yani bir halka arası alıyoruz. Öyle hiç belli etmeden hafif bir düğüm yapıyoruz oraya. İpimizi çok dikkatli yapalım. Yoksa kopar. Şimdi tekrardan bir tane daha boşluk bulalım. Halka boşluğu gördüğünüz gibi. Hemen buradan yine bir ipimizi geçirelim. Ve bu arada bıraktığımız ipimizin geri kalanından bıraktığımız yerden tekrar geçirelim. Buraya tekrar bir düğüm atalım. Bu şekilde dikkatlice. Şimdi bu ipimizi de içine bir tane yerden atabiliriz. İsterseniz kesebilirsiniz de ama ben işimi garanti almayı seven bir insanım. İçine atıyorum böyle gördüğünüz gibi. Ve yastığımız hazır. Bence çok şirin bir yastık oldu. Bunun daha küçüğünü top şeklinde de yapabilirsiniz arkadaşlar. İki renkli yapımını sormuşsunuz. Ben de elimden geldiğince sizlere göstermek istedim. İnşallah e, videomu beğenmişsinizdir. İnşallah güzel yorumlar ve beğeniler alırım. Tekrar yeni videolarda, yeni el becerilerinde, Gülün El İşi sayfasında görüşmek üzere. Herkese iyi günler.